Başbakan Erdoğan, AK Parti'nin 5 büyük şehir ve 5 ildeki belediye başkan adaylarını açıkladı. Şimdi ben adayımızı huzurlarınıza çağırıyorum. Evet, Ercan Çimen. Ercan Çimen, halihazırda mevcut AK Parti il başkanımız olup 1966 Gümüşhane doğumlu. Belediye başkan adayımız Doktor Seyfettin Kalay. Bartın Belediye Başkan Adayımız Sayın Seyfettin Kalay. Kırşehir'de Belediye Başkan Adayımız mevcut başkanımız Yaşar Bahçeci. <laughs> belediye Başkanımız Cafer Özdemir'i davet ediyorum. Mevcut Belediye Başkanı da olan Amasya Belediye Başkan Adayımız Sayın Cafer Özdemir. Büyük mücadelelerin şehri Afyonkarahisar'da belediye başkanımız ve bu dönemde de adayımız Burhanettin Çoban. Me belediye başkan adayımız Fatih Mehmet Erkoç. Hali hazırda mevcut il başkanımız olan Kahramanmaraş Belediye Başkan adayımız Sayın Fatih Mehmet Erkoç. Eskişehir Belediye Başkan adayımızı huzurlarınıza davet ediyorum. Ticaret Odası Başkası Başkanı Harun Karaca. <laughs> Ve belediye başkan adayımız, belediye başkanımız Mehmet Özesekli. Konya'da da inşallah belediye başkan adayımız, belediye başkanımız Tahir Akyürek. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızı açıklıyorum. Evet, mevcut belediye başkanımız Melih Gökçek, yeni dönemde de belediye başkan adayımız. Erdoğan çözüm süreci bahsedin. üzerinden CHP ve i̇şte MHP'yi de eleştirdi. Biz CHP ve MHP'nin bu ülkeye on yıllar boyunca ektikleri nifak tohumlarını temizlemenin mücadelesi içindeyiz. Onların bozduklarını tamir ediyor. Onların yıktıklarını yeniden ve daha sağlam yapıyoruz. Onların inkar ettiklerini biz görüyor. Onların reddettiklerini biz kabul ediyoruz. Onlar on yıllar boyunca Türkiye'yi olağanüstü şartlara mahkum ederken biz şimdi Türkiye'yi normalleştiriyor, özüyle, asli ruhuyla buluşturuyoruz. Herkes elini vicdanına koysun ve lütfen şu soruyu kendisine sorsun. On yıllar boyunca belli kelimeleri, belli kavramları, türküleri, şarkıları, sanatçıları, düşünceleri yok sayarak, inkar ederek, reddederek Türkiye İyi bir şey yapmış olabilir mi? Türkiye sanal korkularıyla yüzleşmekten kaçınarak iyi bir şey yapmış olabilir mi? Yok denildiğinde varlık asla yok olmaz. Siz istediğiniz kadar görmeyin. Görmezden gelin. Inkar edin. Var olan siz görmüyorsunuz diye yok olup gitmez.